Bir psikolojik danışman olarak oyun atölyelerimizi nasıl planlıyorum ve atölye nasıl gerçekleşiyor? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Atölye günü öncesi gelişim dönemine uygun etkinlik planları yapılıyor ve atölye günü burada da gördüğünüz gibi miniklerimiz gelmeden son kontroller yapılıyor. Burada açık havada bir doğa atölyesi planlamıştık ve özellikle etkinliklerimize miniklerimizin bolca doğaya temas etmesini hedeflemiştik. beş altı arası farklı beceri alanına dokunmaya çalışıyoruz. İnce motor, kaba motor, duyusal etkinlikler odak noktamız oluyor ve tabii ki hepsine genel amaç sosyal etkileşim oluyor. Özellikle burada gördüğünüz oyun çocuklarımızın dokunsal hassasiyetini değerlendirmek ve gözlemlemek için. Tabii ki olduğumuz yerin koşullarına bağlı olarak doğanın imkanlarından da yararlanıyoruz. Sanatsal etkinlikleri mutlaka oyunlarımıza katmaya çalışıyoruz. Burada da uçurtma etkinliği yaparak hem ince motor becerileri hem yaratıcılık hem de çocukların eğleneceği bir etkinlik yapmayı planlamış oluyoruz. Günün sonuna geldik. Aynı etkinlikler bir diğer gün farklı yaş gruplarıyla da devam ediyor. Tabii ki her yaş grubundan beklentimiz farklı olarak değişiyor. Bol eğlenceli günlerin sonunda da bize böyle anılar kalıyor.